Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Efsane Vuruş'un ikincisini, yani birincisini çekiyoruz. Diğer bölüm hiç hesabını almamış. Ama yine de bir şey olmaz. Ben yine açıklamalarını buraya Hayır. Postanın, postamızın onu başkan yardımcısı yapacağım arkadaşlar. Başkan yardımcısı yapacağım. Bir kişi daha gelirse başkan yardımcısı olacak. Arkadaşlar İnşallah kulübümüz dağıtılmaz. Yine böyle kalır arkadaşlar. İnşallah. Şimdi videomuza efsane vuruşların birincisine geçelim artık. Jesse'yi Jesse'yi aldım arkadaşlar. Yine de çok oynuyorum. Çünkü oynuyoruz. Jesse ile ama sonra Rico ile
Great
arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar adamları kaptık.
Build
bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Like atın, abone olmayı unutmayın. Kusura bakmayın da.
Don't mess with
Yine de bir şey demiyorum. Abone olmayı. Sadece arkadaşlar sadece bir beğeni. Sadece bir beğeni. Sadece bir beğeni. Başka o kadar istedim. Abone olmanıza gerek yok. Bir arkadaşınız abone olmuyor. Arkadaşlar. Şimdi kulübü atalım. Yoksa otomatik olur. Böyle. İşaretimizi atalım. Bunu atarsam El Primo'yu şöyle atıyorum. Dün arkadaşlar El Primo ile yapmıştık. Çok iyi oynamıştık hem. Bir şey versin arkadaşlar. Hep yedi yüz elli kupalarda şan, şanslı olanlara sen çıkarsa ya da Spark çıkar ya da Leon. Benim en sevdiğim isteğim şu. Surge arkadaşlar. Surge çıksın. Çok iyi olur. Benim istediğim o. Sadece Surge. Ama vermeyecek. Birisi ne oynamayı bilen var ama önce
Don't mess with Jess.
bana bana Burak kuluç aç at o. Ne yaptın? Topu almamış arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu alırsa oynayamaz.
Ve birisini vurduk.
Time to get constructive.
Sevmeyenler var arkadaşlar herhalde. Diğer iki şeyi.
Oh.
Ortaya kesin. Olmadı ama neyse. Bir şey olmaz.
Build and brawl.
Zaten yeniyoruz. Ya oğlum şey yapma bana.
Sorry.
Hadi.
Turret time.
Knockout olmaz. Ben de burada oynayayım. Kim kazandı? Benim petim kaybetti. Ne sinirleniyorum lan, bir sürü yeniyorum.
Where will I put my friend?
Şimdi biz onu alır mıyız? Böyle bir tane koyalım. Şuna bir tane patlat. Şimdi bam bam. Bir. Hayır. Atacak.
Turret time.
Aa. Emzat. Leon Lucas yirmi Lucas. Şu ikisi herhalde beraber oynuyor.
I'm in the lead. Time to get constructive.
Arkadaşlar sezonun yenilemesi gelecek.
We can do this.
Bilmiyorum. dört dakika oldu arkadaşlar ben oynamadığım için. Çünkü az bir internetim var yine aynı şekilde. Ama bunu
Time to get constructive.
şey yerine nasıl yemeyeyim? Sultan yemem. Gerçek. Olsun sonra
Say hello to my little friend. No, you didn't.
aldım. Köpeğim vur. Ne oluyoruz arkadaşlar?
I'm in the lead.
Efsane vuruş yaptı.
Build brawl.
Hmm. Sen Ona ona ona. Şöyle ulti atıyoruz. Sonra onlar kapışıyor. Güzel. Ve arkadaşlar önce bir üç maç atabildik arkadaşlar. Yani beş altı tane maç attık. Videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Tabii ki unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.